Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Terraria bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler yaptım ondan bahsedeyim. Biraz sizlere evin altına doğru şu şekilde iki tane oda yaptım. Bir tanesi bu N P C için, bir tanesi de yeni gelecek olan N P C için. Onun dışında biraz envanter düzeni yaptım. En son gittiğimiz yerdeki ağaçlardan bildiğiniz üzere odun elde etmiştik. Onlardan kendimize bir kılıç yaptım. Bayağı güçlü bir kılıç. Oldukça güzel oldu. Bir de o ağaçlardan yine kendime zırh yaptım. Oldukça güçlendik. Görüyorsunuz şu şekilde zaten envanter düzenimizi. Onun dışında ok yaptık ve de bu bölümde ne yapacağız ondan bahsedeyim biraz da sizlere. Bu bölümde en son şu, e, buz tarafına doğru gidiyorduk. Şurada bildiğiniz üzere, e, o ağaçları bulmuştuk işte. Bu mağaradan aşağı doğru ineceğiz şimdi. Hemen yavaştan oraya doğru gidelim. Aslında illa o mağaradan inmemize gerek yok. Burada da bir mağara var. Buradan da inebiliriz. Hatta buradan inelim ya. Belki de direkt karşımıza sandık çıkar. Belli olmaz. E, aslında biz güçlüyüz. Bayağı güçlüyüz hem de. E, işte şeyimiz var, zırhımız var, kılıcımız var. Oldukça güçlüyüz. Buradan iki tane çömlek al-, aldık sadece. Suyun altına doğru inmeyeceğim. Suyun altına doğru illa yol vardır. Ama, e, su burada olduğuna göre altı tıkalıdır. Bir daha onu kazmakla uğraşamam. Direkt yukarıya doğru çıkalım. Buradan ipimizi kullanalım. Şuraya atalım, çıkalım. Fırtına çıkacak, kar yağmaya başladı. Bizim hemen mağaraya doğru inmemiz lazım. Bunlar fırtınanın işaretleri. İpimiz burada zaten. Hatta şuraya bir tane de ip atayım. Aa, o ip niye oraya gitmedi yahu? Evet, bu mağaradan girelim. Umarım aşağıda bizi kötü şeyler beklemiyordur. Hemen kolay kolay öleceğimizi sanmıyorum. Zırhımız güzel, kılıcımız güzel, okumuz var, yayımız var, her şeyimiz var. Ama gideceğimiz yerler tabii ki de tehlikeli yerler. Her yere olabildiğince meşale atmaya çalışacağım. Buraya daha sonra elbet geleceğizdir. Biri bir şeyi suda yüzüyor, sesini duyuyorum. Slime'lar olabilir. Bu tarafa doğru gidebiliriz, buradan aşağı doğru gidebiliriz. Kazmaya uğraşmayacağım. Kazmak bildiğin zulüm. Buradan aşağı doğru gidelim. Kırmızı slime var sanırsam aşağıda. Burada bir tane çömlek var. Çömlek de şu an bizim için değerli değil. Orada bakır vesaire var. Aslında şu an ilk seviye için belki de çömlekler güzel olabilir. O yüzden çömleklere gideyim en iyisi ben. Niye geçemiyorum lan oradan? Geç işte. Tamam, burayı da aydınlatalım. Bakır vesaire var burada. Hiç bakırla uğraşmayacağım. Buradaki ne? Allah, ok sıkıyorum ona ya. Rabi bulduk. Şunu da kırayım da Allah rızası için. Ölmemizde dediğim gibi pek sakınca yok. Tek sakıncası bir daha base'den buraya gelmek zorunda kalırız. O yani, başka hiçbir şey yok. Yani ölümden korkmamıza gerek yok. Değişik sesler geliyor bluk bluk diye. Aa, şurada iki tane deniz anası var. O deniz anaları acayip güçlü. Allah, ne sıktı lan bana? Şur bak, şu sıktı. Tuzak koyuyorlar. Aha, sandık. Ama şurada da Snow Flings diye bir şey var. Allah, kayma kayma dur. Ne oluyor, benim bir bir canım gidiyor. Niye? Tutturamıyorum. Ok tutturamıyorum. Heh, tamam, ben bunu böyle böyle öldürürüm. İnşallah. Allah, ben nasıl, niye buraya atladım ki? Ben bunu buradan açarım. Aha, fish. Summons a baby penguin. Bir tane bebek penguen spawnlıyormuş. Yedin lan. Ha, yenen bir şey demek. Tamam.
Olur öyle. Evet, aşağılar bayağı tehlikeli. Bu bebek penguen bize ne sağlıyor acaba? Nasıl bir buff veriyor? Bunları kazabiliyor muyuz? Değerli bir madene benziyor ama kazamıyoruz. Buradan zombi sesi geliyor. Oraya doğru gideyim. Öldürürüz belki. Zombinin olduğu yerde loot da vardı. Allah Allah. Arkadaşlar galiba ölüyoruz. Bunlar acayip güçlü. Aralarına düştüm bir de ya. Ne yapabiliriz? Şuradan önlerini kesebilir miyim? Allah! Önlerini kesmeme rağmen zıpladılar bak. Sen buradan gelemezsin. Sen buradan nasıl çıkıyorsun? Evet, öldük. Dediğim gibi bir şey kaybetmedik. Her şey yine üzerimizde. Sadece base'e geldik. İyi oldu base'e geldiğimiz. Bu hala burada duruyor. Yine şöyle summonlayabiliyoruz. Nerede o bebek penguen? Burada. Bize ne sağlıyor acaba bebek penguen acaba? Tamam. Bakalım elimizde neler var. Glow stick vesaire var. Şunları silelim. Bunlar önemli değil zaten. O altın. Zengin olmuşuz. Tamam, bir de sol tarafa doğru gidelim. Sol tarafta illa bir şeyler vardır. Özellikle sol tarafta ağaç vardı. Ağacı bulmalıyız. Ağaç bizim için bayağı değerli. Hem loot kaynağı. Çok güzel olur ağacı bulmamız kısacası. Oyunu bilmeyenler için ağaç ne anlatayım. Bildiğiniz koskocaman bir ağaç. Sadece içerisine böyle girebiliyorsunuz. Loot yapabiliyorsunuz içerisinde ağacı. Öyle değişik bir şey yani. Zaten gittiğimizde görürsünüz. Bu arada base'imizdeki N P C spawn oldu. Yeni bir N P C. Ve de bu akbaba, <laughs> suyun altında öldürüyorum akbabayı ya. Güzel taktikmiş bu arada suyun altında öldürmek. Bunlarla hiç uğraşmasak mı ya? Ama bizle uğraşıyorlar şimdi. Ne yapacaksın ki? Oklaya oklaya öldürürüm ki. Gel buraya. Senin bir de şeyini alalım. Altınlarını alalım. Copper daha doğrusu. Evet, jungle biyomunu bulduk. Bu jungle biyomunda büyük ihtimalle ağaç vardır ve de şurada bir sandık var. Çok güzel. O sandığa bir gidelim. Acaba sandıkta neler var? Evet, sandıkta pek de öyle değerli bir şey yokmuş. Açalım. Movement speed veriyormuş. Mining speed veriyormuş pardon. E bir de sandığı alalım. Bu sandığı base'e koyarız. Daha yapmakla uğraşmayalım sandık. Buradan da bir mağara girişi var fakat bu pek hayırlara vesile bir mağara girişi değil. O yüzden hiç girmiyorum buraya. Direkt ağaca doğru gitmek istiyorum. Bu arada jungle'da belli başlı şeyler var. İşte yaratıklar var. İşte piranadır, şu su da olabilir belki. Ee, ondan sonra bakalım. Bu arada bu suya girmeyelim çünkü şurada bayağı derin bir çukur var. Hiç o çukura düşmek istemiyorum. Direkt köprü yapacağım. İşte piranadır, sivrisinektir. Sivrisinek dedim yarasa. Ben sivrisinek diyorum. Ee, yarasadır. Bunlar acayip güçlüler. O yüzden bunlara karşı dikkatli olacak. Aa bak pinara bak. Pinara. Pirana. Bunlar burada bayağı güçlü. Pirana güçlü. Ondan sonra sivrisinek çok güçlü. Yarasa işte. Sivrisinek daha çok. Aa bak sivrisinek geliyor bak. Bak bak bak. Yarasaya bak. Ben bunu dodge'larım. Nereye gittiğini bilmiyor. O penguene bak uçuyor. Onun dışında jungle slime'larıdır. Jungle kısacası bayağı güçlü. Buradan atlayabiliriz artık. Geliyor bak. Yarasaya bak. Allah, iki tane oldular. Allah, bir de buradan slime geliyor. İnşallah ölmeyiz burada. Şunu dodge'layabilirsem ölmem de. Dodge'layamazsam ölürüm. İç iç iç. Nerede? Bu öldü. Sakin. Sakin. Sakin oluyoruz. Hayatta kalıyoruz. Tamam. Tamam. Kılıcımızı kullanalım. Tamam. Buradan sıyrıldık.
Oh, neyse ki sıyrıldık. Oyun bayağı kasıyor. O yüzden adam akıllı oynayamayabilirim. Kusura kalmayın o yüzden. Buradan devam edelim. Oo, burada Snatcher var. Kıskaçlı. Allah yarasa. Gelme git. Lan oklarım sıyırıyor bak. Dur bunu uzaktan oklayalım. Bunu hiç yakınına gitmek istemiyorum. Acaba nasıl vuruyor onu da hiç bilmiyorum ki. Çok mu vuruyor, az mı vuruyor? Tutturabilsem. Sürekli hareket ediyor. Aynı yerde durmuyor ki. Allah! Sakarlığıma bak. Tüm yere bak. Gel bir tane daha. Sen yanarak ölürsün hadi. Buradan da bir giriş ma mağara, ma giriş mağarası var. Mağara girişi var işte. Devam edelim ağacı bulmaya. Aha, küçük küçük canavar. Gelme git. Arkadan bir de yarasa geliyor. Dodge'lamak zorundayım bunu. Bu arada ağacı bulmaya çok yaklaştık. Burada ölemem. Aa, sen kime tar gider he? İşte böyle sıyrılırım aranızdan. Uçan balık mı? Uçan balık niye bize saldırıyor ama? Balık niye bize saldırıyor kardeş? Map'in sonuna geldim. Hala yok ağaç. Neredesin lan? Acaba tam ters tarafta mı? Düşünsene. Tam sağdaymış. Allah. Diğer tarafta. Ya da hiç yok ağaç. Çünkü şeyin sonuna geldik. Neyse en azından şuradaki N P C'yi uyandıralım bari. Yapacak başka bir şey yok. Buradaki N P C heh, şurada. Gel buraya. Yaklaş. Lan dur. Heh. Gel. Önce buradan çıkmamız lazım tabi. Gel. Lan orada durma. Buraya gel. Bobby. Dur buna küçük bir base yapalım hemen burada. Az odunumuz varken yapalım. Hemen şuradan eşyalarımızı hazırlayalım. Lan öldü. Lan adam öldü. Lan adam boğularak öldü. Adama base yapıyorduk ya. İnşallah bir daha doğuyordur, adam öldü. Yo doğmuyor da. Adam öldü. Arkadaş ya, boşuna içtim geldim eve de. Evet ne yazık ki e, bir arkadaşımızı kaybettik. Bunun anısına yakıyoruz arkadaşlar. Evet her neyse. Gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım seriyi seviyorsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğenmişsiniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.